Kaan'la oynuyor musun? Kaan, senin görevin ne? Kamyona kum doldurmak mı?
Evet, bu.
Çınar, sen farklı bir görev yap şu an. Kaan kamyona kum dolduruyor. Sen de kum çıkar, olur mu? Sen kaz, Kaan toplasın. Olur mu Kaan?
Bu.
Çınar'a bir görev ver o zaman. Çınar.
Adını onun değil.
Şöyle yapalım mı? Çınar elindeki tırmıkla kazsın. Çınar sen kaz istersen.
Size de kayın. Baba.
Hayır, o, o, şimdiki görevin o değil Çınar. Tırmıkla kum çıkarmak. Otur. Evet. Hı hı. Otur. Kaan'a. Kaan ver görevi Çınar'a. Çınar şu an ne yapsın? Kum mu çıkarsın? Evet, alıyoruz. Kamyona atıyoruz Çınar. Kamyona yükleme yapıyorsun.
Bana bak.
Çınar. Evet, devam et. Topla kumları. Kaan, kaç kamyon kum çıktı daha önceden? Evet. Ne yapıyorsunuz? Otur Çınar. Kaan gibi sen de otur oraya.
Etrafı burada dursun mu?
Çınar, görevini yerine getirecek misin? Çınar, kumları alıyorsun, kamyona dolduruyorsun. Hadi bakalım. Kumları al, kamyona doldur. Kaan, ne kadar kum çıkardın?
Baba.
Evet, kamyona at Çınar onu. Yükle kamyona.
Ben karnımın
Şu an kamyonu kamyonu sürerek yerine götürür müsün Kaan? Evet. Sür, devam et. Sür kamyonu. Çınar, sen kum çıkarmaya devam et. Kaan yükle sen. Evet. Rüzgar da estiği için biraz kumlar uçabilir. Yükle Kaan, yükle, hadi bakalım. Çınar kum çıkar sen. Tırmıkla kum çıkart. Kaan yüklüyor zaten. Evet. Kaan yükle kamyona.
konusu içine kır.
Evet.
Çınar sen kum çıkar biraz. Kaan'a yardımcı olur musun? Tırmıkla kum çıkar, evet. Kaan yükle.
Nani nani.
Hayır, şu, o, burada devirmeyeceksin Çınar.
Nani.
Tamamen dolduktan sonra inşaat alanında dökeceksin. Kaan, Kaan Çınar yanlış bir şey yapıyor. Hayır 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 Çınar yanlış yap. Burada devirme. Tamam sür biraz. Sür onu Kaan'a bak. Bak bir dakika. Sür. Kaan sen yükle hadi şimdi. Yükle kumları. Çınar yardımcı ol. Kum çıkar biraz.
Nani nani kesin.
Sen otobüs mü sür süreceksin şu an? Tamam sen hadi sür o otobüsü. Kaan sen yükle kumları. Yükle, inşaatta bizi bekliyor. Hadi. İnşaatı bitirmemiz gerekiyor. Hadi Kaan. Çınar sen.
Abi.
Onu bırak, istersen biraz kuma yardım et Kaan'a. Çınar. Şu inşaat kumunu bir an önce bitirelim. Daha sonra oyun oynarız.
Ben sana verdim seni.
Aldın kumu. Götür bakalım. At oraya. Evet. Al kumunu. Biraz daha al Çınar.
Nani nani. Nani nani.
İnşaat alanı buraya uzak mı Kaan? Ne kadar kum götürdünüz bundan önce? Çok mu?
Abi bana gönderdi şimdi.
Hı hı.
Alperen gelmiş. Nani nani.
Çınar yükle bakalım. Kum doldur, kum doldur. Evet, kürekle kum doldurur musun Çınar? O kürekle kum doldur. Elinle alma istersen. Kürekle doldur kumu. Çınar evet. Kum doldur. Bekliyoruz seni.
Babam ne dedi? Babam ne dedi? Ben abi de konuş dedim babam. Babam ben babam da dedi. Ben şimdi babam da babam şimdi çiçek dolduruyor bana.
Hı hı. Çınar devam ediyor musun?
O kimin? O
O kumun altına gömdüğünüz ne Kaan?
Aslanın Ömer'in bak Ömer'in.
Hmm. Çınar sen tanıyor musun o kahramanı?
Evet.
Süpermen o Çınar. Hadi bakalım Süpermen'i kumun altına koyun.
Baba.
Evet babacık hadi. Kaan'a yardım et. Süpermen'i toprağın altına koyun.
Almayacaksın bundan. Sen sen sen.
Şimdiki göreviniz Süpermen'i toprağın altına koymak. Çınar Kaan'a yardım et. Toprak kaz biraz. Aha.
Bak sallama. Bak bunu bu, bu uçuyor bak.
Evet, o Süpermen. Süpermen uçar. Halkın kurtarıcısı. Çınar biraz bu tarafa geçer misin? Seni göremiyorum. Çınar.
Bak.
Evet.
Anne.
Hadi. Gel. Sür hadi orada. Otur Kaan'la beraber. Otur Çınar.
Yapma, kaybedersin.
Süpermen'i toprağın altına gömüyorlardı az önce.
Aslında bu benim kaybolursa bulamam ben. Zaten bir keresinde Rabia uçakları önce arabamı sakladı, burayı bulamadık.
Hmm.
Kaybolur.
Evet.
Ondan.
Şimdi Kaan onu toprağın altına koyarsak kaybolur. Bir daha bulamayabiliriz değil mi?
Doğru söylüyor.
Evet. O zaman onu güzel bir yere, gözümüzün göreceği bir yere koymamız gerekiyor.
Anne vereceğim be. Kal koyma, tamam mı?
Toprağın altına koymayalım.
Sakla buraya sakla, ben bulayım.
Saklambaç mı oynuyoruz şu an?
Hayır.
Kum yüklemeden şu anki oyunumuz saklambaç.
Arap, Ben onu gördüm.
Çınar.
Ben
Çınar şu an saklanıyoruz, saklambaç oynuyoruz.
ben anneciğim, ben bunu gördüm.
Evet.
Bunu gömeceğiz. Bunu gömeceğiz.
Evet.
Buraya bas bunu. Ben ne yapıyorum şu an?
Ömer tozuttun şu an.
Ben hep böyle kasaldım.
Hmm.
Ben hadi. Ben hadi kamyon gideceğiz.
Gel Çınar.